Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Birkaç hafta içerisinde Kızılcık Şerbeti'nin gerisinde düşeceği kesin olarak öngörülen Yalı Çapkını'nda sürpriz bir değişikliğe gidildi. Sezon finalinin ardından diziden ayrılan eski senarist Mehmet Barış Güngör'ün Yalı Çapkını için yeniden senaryo yazdığı öğrenildi. Bu değişikliğin ardından diziden ayrılan eski karakterlerin yeniden dönüp dönmeyeceği merak konusu oldu arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz olacak, arda arda paylaşımlarımız olacak. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.